Beşiktaş, UEFA Konferans Ligi 3. eleme turu ilk maçında yarın İrlanda temsilcisi St. Patrick's ile karşı karşıya gelecek. İrlanda'nın başkenti Dublin'deki Tallaght Stadına oynanacak karşılaşma TSI 21.45'te başlayacak. Müsabakayı Slovenya Futbol Federasyonu'ndan hakem David Smaj yönetecek. Mücadele HT Spor ekranlarından naklen yayımlanacak. Shakhtar Donetsk karşısında aldığı yenilgilerin ardından UEFA Avrupa Ligi'ne veda ederek sezona başlayan siyah-beyazlı futbol takımı, deplasmandaki ilk maçta iyi bir sonuç olarak rövanş için avantaj yakalamak istiyor. Eksikler, Beşiktaş'ta St. Patrick's maçı öncesi iki oyuncunun sakatlığı bulunuyor. Siyah-beyazlı takımda Mustafa Hekimoğlu ve Can Keleş'in sakatlığı sürüyor. Shakhtar Donetsk ile oynanan rövanş maçında hafif sakatlığından dolayı forma giymeyen Orkun Kökçü ise, yarınki maç için Norveçli teknik adam Ole Gunnar Solskjaer'den görev bekleyecek. Hedef sezonun ilk galibiyeti. Beşiktaş, St. Patrick's karşısında 2025-2026 sezonunun ilk galibiyetini almak için sahaya çıkacak. UEFA Avrupa Ligi ikinci eleme turunda Shakhtar Donetsk karşısında aldığı 4-2 ve 2-0'lık yenilgilerle sezona giren siyah-beyazlılar, İrlanda deplasmanında galibiyet arayacak. Ortaya konulan oyundan dolayı eleştirilerin merkezinde olan Ole Gunnar Solskjaer ve siyah-beyazlı futbolcular, St. Patricks'i yenerek taraftarlarının yüzünü güldürmeyi hedefliyor. Gedson ve Semih ayrıldı. Beşiktaş'ta geride kalan haftada iki ayrılık yaşandı. Siyah-beyazlı takımın genç forveti Semih Kılıçsoy, satın alma opsiyonuyla İtalyan ekibi Cagliari'ye kiralandı. Portekizli orta saha oyuncusu Gedson Fernandes ise, Rus temsilcisi Spartak Moskova'ya transfer oldu. Gedson, Shakhtar ile oynanan ilk maçta forma giyerken, Semih ise iki karşılaşmada da oyuna sonradan dahil olmuştu. Öte yandan uzun bir süredir F formasından uzak kalan Kazak futbolcu Bakhtiyor Zaynutdinov ise, bir başka Rus takımı Dinamo Moskova'ya katıldı. Gedson Fernandes'in yerine Jean Onana eklendi. Beşiktaş'ta takımdan ayrılan Gedson Fernandes'in yerine Konferans Ligi kadrosuna Jean Onana eklendi.
UEFA Avrupa Ligi kadrosuna yazılmayan Kamerunlu orta saha, Gedson'un Spartak Moskova'ya transferi sonrasında listede kendine yer buldu. Siyah beyazlılarda Emrecan Uzunhan ve Ali Oxlade-Chamberlain ise UEFA listesinde yer almadı. St. Patrick's iki rakibini saf dışı bıraktı. İrlanda ekibi St. Patrick's, UEFA Konferans Ligi'ne ilk turdan itibaren başladı. Birinci turda Litvanya ekibi Hegelmann'ı 1-0 ve 2-0'lık sonuçlarla eleyen St. Patrick's, ikinci turda Estonya takımı Kalju ile eşleşti. Rakibini sahasındaki ilk maçta 1-0 yenen İrlanda temsilcisi, rövanşta normal süresini 2-1 geride tamamlandığı karşılaşmanın uzatma devresinde bir gol daha bularak avantajı eline aldı. St. Patrick's, deplasmanda 2-2 berabere biten mücadelenin ardından adını 3 eleme turuna yazdırdı.